Sizin de alalım mı abi yorumlarınızı? Siz nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı? Dolar otuz lira oldu bir taraftan.
Vallahi dolar otuz oldu, ekonomi bizim bayağı zorda. Allah'ım bize yardım etsin yani. Bakalım.
Neden bu durumda abi ekonomi?
Emeklinin durumu da böyle. Oyu veren de biziz.
Siz emekli misiniz abi?
Emekliyim.
Ne kadar beklentiniz?
Vallahi bilmiyorum, on beş olsa iyi olur da. Baksana bu gidişle onu bulmayacak. Ondan dolayı bakalım nasıl olacak, Allah büyük. Ama de bize deprem atlattık ya. Bir de yüz on milyar dolar maliyeti var bize. Allah yardımcılar olsun, ne diyelim inşallah. Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Abi ekonomiye dair konuşuyoruz. Vatandaş gidişatı nasıl değerlendiriyor? Dolar otuz lira oldu.
Evet, dolar otuz lira oldu da vatandaşın durumu pek iyi değil, iç açıcı değil yani. Bu bir Türkiye ile alakalı değil. Ülkede bir ekonomik kriz var. Geçim darlığı var. Bunları kimse he, kimse inkar edemez. Ama bizi yönetenler adil bir şekilde yönetseler, gelir dağılımını aşağıdan yukarı yapsalar, bizde üç tabaka var. Kaymak tabakası var. İşte geri yanında malama yani. Biz yukarı.
Orta tabaka da kalmadı artık.
Yani orta tabaka kalmadı şimdi. Biz en üstteler var, ikinciler var, biz en üç kürek çekenler gemideki. Yani insanların durumu belli. Bunu bizi yönetenler, biz nasıl bir idareci istiyoruz biliyor musun? Tunceli Belediye Başkanı gibi, Mehmet Maçoğlu gibi bir adam lazım bu ülkeye. İşçiyle işçi, esnafla esnaf, sanatkarla sanatkar olması lazım. E ne yazık ki insanlar sabit fikirli. Yani bu sabit fikirli olduğu için biz güdülmeye mahkumuz yani. Yani önemli olan biz beynimizi kiraya verdiğimiz müddetçe aklımızı, e biz her zaman bunları yaşamaya mahkumuz. Şu koca ülkede bakıyorsun, emekliye bir aydır uğraşıyorlar. Milletvekiline şöyle hepsi kaldırıyor. Bir saniyede bizim seçtiklerimiz bize diz çöktürüyorlar. Mart kapıdan baktırı, gazma kürek yaktırı. İşte önünüze geldi bak bir sandık. Siz cepte hiçbir zaman için bu siyasetçilerin ya da idarecilerin şeyi değilsiniz siz. Yani cepte keklik değilsiniz. Kimse babasının hayrına oraya, herkes oraya koşuyor. Niye? Siyasette ne var biliyor musun? Siyasette zenginleşme var. Sen ben var. Vatandaş yok. Vatandaş olsa zaten biz bunları konuşmayız. Yani ben sizi de takip ediyorum yani. Yani onun için eğer sizler de olmasanız insanlar burada var ya kendilerini söyleyemeyecek. E bugün şimdi verdiğin yedi buçuk lirayla kardeşim sen sadaka mı veriyorsun ya? Benim hakkımı bana veriyorsun sen. Yani bu yanlış. İnsanlar tepki gösterir mi? Korku var.
Zaten izliyorsanız görüyorsunuzdur abi. Biz konuşuyoruz insanlarla ama evet ekonomik kriz var diyorlar ama daha çok insanların dini ve milli duygularla hareket ettiğini görüyoruz. Böyle bir tablo var.
Bunlar var ya bak. Eline Kur'an alıp da cami çıkışında miting yapmak bizim dinimizce neresinde var? Yok. İbadette, kabahate gizlidir. Öyle camiye gitmeli, üç çekim tesbih alma, takka giymeli bunlar olmaz. Kul hakkı yemeyeceksin kul. Allah diyor ki her şeyi affederim ama kul hakkıyla gelme diyor. Bunlar ne yapıyor? Yedi sülalesi yiyor. Yedi sülalesi. Hala doymuyorlar. Ne yapacaklar? Kardeşim sen de gideceksin aynı bir iki metre çukura, ben de gideceğim. Nasip olursa o. Bak dünyadaki ortama bak. İnsanlar bunu anlamak istemiyor.
Herkes kendi imkanlarını bir kendine göre cumhuriyet kurmuş. Hep aşağıdakilere böyle burnunun ucunu. Lan kardeşim sen kimsin ya? Malınla övünme, servetinle övünme, makamınla övünme. Bu, bu dünya gelip geçici. Kimseye kalmamış. Bak bu ülkeyi kuranlar hani ayyaş diyorlar ya, ayyaş. Bak onların kurduğu ülkeyi ayran satanlar, hani ayran içenler sattı. Önce mücahit, sonra müteahhit, ondan sonra ver gelsin götür malı. Yani ülkedeki insanlar anlamıyorum. Kardeş sabit fikirli olman yani. Bak bizim en büyük kaybımız bu. Emekliye bakıyorsun ya ne verirse şükür. Ya şükür onlar yapsın, biz niye yapalım? Hep şükürü biz mi yapacağız yani? Yazık günah değil mi yani bu insanlara? Adam bakıyorum pazarda bir şey alamadan geziyor, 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 gidiyor. Üzülüyor adam. Ondan sonra adam duygu sömürüsü yapıyor. Biz bu ülkede inan buna Suriyeli'den daha aşağıdayız. Bak öncelikleri var. Hastaneye gidiyorsun hiç sorusuz sualsız. Yani bak ben randevu aldım ayın yirmi birine tam kırk gün sonra. Bu ayın yirmi dördüne bak kırk gün al. Ben ondan sonra bana bir, bir gün daha verecek. Ölmezsen gel diyor. Olursa hacamat, olmazsa fokacamat ikamesi. <laughs> Bizim ülkenin durumu yani. İnsanlara bir bakıyorsun. Korkuyor ya, korkanın ecele faydası yok kardeşim. Bak Mart'ta seçim geliyor. Mehmet Maçoğlu gibi adam lazım bu ülkeye.
Yakın zamanda da biz bir seçim yaptık. Şimdi seçimden önce biz sokaktaydık, yine insanlarla konuşuyorduk. Evet, herkes şikayetçiydi. Yani büyük bir çoğunluk şikayetçiydi gidişattan ama yine sandıktan yüzde elli iki çıktı, bu düzene devam dedi insanlar.
Şöyle bir şey var. Oralarda Ali Cengiz oyunları var. Bu, yani bizim bilmediğimiz bir şeyler var. Şimdi bizim ülkedeki siyasetçiler gerçekten insanın yokanacak siyasetçi yok. Hep seçim zamanı sokağa iniyor, esnafa gidiyor, çiftçiye gidiyor. Ya yapma bunu. Şimdi senin için iki dakikada bu el kalkıyorsa emekli çiden kaldı, çiftçi çide kaldı, işçi çide kaldı. Sen eğer bu toplum tepki vermezse biz daha güdülmeye çok mahkumuz. Anlatabildim mi? Yani onun için Hasan Bey ben sizi takip ediyorum. <laughs>
Memleketin geleceği de pek parlak gözükmüyor maalesef.
Ya bak şöyle bir şey var ya. Biz öyle bir toplumuz ki yani iki dakikada seni diskalifiye edebilir adam. Niye biliyor musun? Hiçbir suçun yoksa, eğer işine gelmiyorsa ya FETÖ'cüsündür ya da P K K'lısındır. Bak bu kadar net. Şimdi adaletin olmadığı yerde bir şey bekleme. Yani adalet yok. Yani bunlar din, iman dediler, han hamam götürdüler, hala götürmekteler. Gözlerini bunların var ya bilmiyorum yani nere, Allah afatından esirgesin. Yani ülkenin insanlarına yar ve yardımcısı olsun Cenab-ı Allah. Yani önemli olan o. Şimdi insanlar bakıyorsun ya hep böyle tamam ya olur ya. Kardeşim bak yirmi bir yıl olmuş. Bırak bu işi. Kafa değil.
Muhalefeti, muhalefeti nasıl değerlendiriyorsunuz abi siz?
Muhalefet de cılız. Yani şöyle bir şey var. Böyle bir iktidarda muhalefetin çok güçlü olması iktidarı ığratmaz. Ama şu, şu belediye seçimleri var. Halk uyanık olması lazım. Birlik olması lazım. Yani emekliyi cepte keklik görmesin iktidar. Bak ben bu emeklilere kızıyorum. Kimse babanın malı değil kardeşim. Babanın uşağı da değil. Bak kendilerine geldim hop İki dakikada altmış lira doksan lira oluyor. iki yüz otuz bin lira maaş alıyorlar. Yedi buçuk. Ya yedi buçuk lira insan utanır ya. Vallahi utanır. İnsanları ben anlamıyorum yani. Bu emeklilere kızıyorum ben. Ben de emekliyim ama ben vermem. Neye vermem yok. Ben sabit fikirliyim. Bana mesela diyorum ki Mehmet Maçoğlu gibi bir idareci çıksın. Vallahi veririm. Bak idareci o. Siyasetçi o. Niye hepimizin idolü? Neymiş Türkiye? Lan kardeşim bana adamın dini iman önemli değil. İnsan olması önemli. Adaletli yönetmesi önemli. Biz de ne işte hep duygu sömürüsü yapıyoruz. Biz bunları kırmadığımız müddetçe daha biz çok konuşuruz Hasan Bey.
Teşekkür ederim abi. Yayınlıyorum müsaadenizle. Size de konuşalım abi. Ekonomik gidişatı konuşuyoruz. Dolar bir taraftan otuz lira oldu. Vatandaş nasıl görüyor gidişatı?
Berbat, berbat. Si- siyasete girmeyeyim. Yalnız öyle adaletsizlik olmaz. Olmaz ya.
Aslında birçok
Bu Cumhurbaşkanı ya. İnsanları ayırt ediyor. Ona yüzde elli ver, ona yüzde otuz ver. Eğer adaletse hepsini ayrım yapmadan yapacaksın ya. Şu enflasyona baksana ya. Almış başını gidiyor ya. Böyle bir mantık yok. Böyle bir mantık yok. A B parti demiyorum ama yanlış.
aslında insanların çoğunluğu ekonomik gidişatın pek iyi olmadığını kabul ediyor aslında abi ama işte sebeplerine geldiğimiz zaman burada ayrışıyoruz. İşin içinden çıkamıyoruz. Yani dış güçler diyorlar, esnaflar yapıyor diyorlar, ev sahipleri yapıyor diyorlar. Sebebi nedir bu ekonomideki durumun?
Sebebi ne? Başındaki sensin, sen, sen bakacaksın, sen kontrol edeceksin. Sana gelip soracak sen bunu niye yapıyorsun? Biri otuz liraya alıyor, biri beş yüze satıyor, biri üç yüze alıyor, beş yüze satıyor. Böyle bir adalet var mı ya?
Ama yönetenleri biz seçiyoruz abi. Kız
İşte yönetim olaraktan diyorum ben zaten. Yönetim yanlış. Ya
yüzde elli iki oy verdik. Yakın zamanda bir seçim vardı. Demek ki memnun mu insanlar abi? Bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor?
bundan sonra mümkün değil yani. Mümkün değil yani. Mümkün değil. Emekli diyor, emekli eziyor. Yani insanlara dışarı mı çıkaracak yani dışarı mı atacak? Artık e, iç savaşı mı zorluyor anlayamıyorum ben. Ben bunu diyorum. Sonumuz hayır olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ağzına sağlık. Abla ekonomiyi konuşuyoruz. Dolar otuz liraya dayandı bir taraftan. Vatandaş nasıl düşünüyor? Nasıl görüyorsunuz ki?
Ben çok kötü düşünüyorum valla.
Neden efendim?
Dışarıda kalıyorum, beş kuruş para yok, iş yok, güç yok, ne yapacağız? Depremden çıkmışım, beş kuruş para geçmemiş elime.
Sizle biz abla daha önce de konuştuk. O zaman da dışarıda kalıyordunuz.
Evet, evet gene aynıyım.
Yazın burada yoktunuz galiba.
Depremi yaşadım geldim, depremi yaşadım geldim, Malatyalıyım. Evim yıkıldı, altında kaldık. Gene bir şey yok. Neymiş? Evimin adresi yok. Olmayabilir, ne yapayım? Gücüm ona yetmiş, onu tutmuşum.
Gecekonduda falan mı duruyordunuz? Ondan mı öyle diyorlar?
Hayır, çatı dairesiydi. Adresi yoktu. Onun için elimize bir şey geçmedi. Sonuçta depremzedeyim ama.
Yardım.
Hiçbir şey alamadım.
Başvurdunuz.
Vurdum evet. Ha, vurduğum yerlerden aldım, yalan yok. Devletten alamadım. on milyar verdi alamadım. yirmi beş verdi alamadım. Taşıma bedeli verdi alamadım. Şimdi kira bedeli veriyor alamıyorum. Ne yapacağım ben?
Şu anda nerede kalıyorsunuz?
E, hasta bakıcılık yapıyordum. Rahmetli oldu. Çıkmak zorunda kaldım.
Yeriniz yok. Kalacak yeriniz de yok.
Evet. Şu anda dışarıdayım. Ha, İşten dün ayrıldım.
Umarım duyarlar sesinizi abla.
Duysa ki ne olacak? Bir yıldır duymayan adam bugün mü duyacak? Ha, tam bir yıl oldu. Önümüzdeki ayın altısında bir yıl olacak.
Ben yayınlıyorum bunu. İnşallah duyarlar. Sesiniz yerlere gider.
İnşallah.
iki bin ikide Recep Tayyip Erdoğan dedi ki biz hortumları keseceğiz dedi. Kesti. Kendine ve yandaşlara doğru yönel. O orada bir kalsın. iki bin ikide ben bir mitingine şahit oldum. Dedi ki biz ilk beş yıl dedi bizden bir şey beklemeyin dedi. İkinci beş yılımızda dedi işte kalfalık, ustalık falan filan şahlanı. yirmi bir yirmi iki yıldır şahlana şahlana bir Cihan diye bir at şahlandı. O atı da öldürdüler. Yani Cihan'ın kim olduğunu herkes çok iyi biliyor. Şimdi bunların hepsini bir kenara bırakalım. Bak burada yirmi beş otuz kişi varız. Ben dahil. Herkes emekli. Emekli misin? Kaç para alıyorsun?
He?
Kaç para alıyorsun?
Yedi buçuk.
Sen?
Ben on.
Kime verdin oyunu?
He?
Kime verdin oyunu?
Ben mi? AK Parti.
Memnunsun yani.
He?
Memnunsun.
Şu anda şöyle memnunum. Şimdi e, asgari ücreti on bir lira, ev kirası on beş lira olursa ben ona aklım yetmedi.
Sen yedi bin beş yüzü yedi bin beş yüzü Temmuz'a kadar almaya devam edeceksin. Rahat ol. Şimdi Temmuz ayında dedi ki zam yaptığında meclis kapalıydı. Dedi ki aynen şunu dedi. Meclis açıldığında dedi emeklilere en kısa zamanda çalışma yapılacak, telafi edeceğiz dedi.
Tabii ev kirası
Meclis açıldı ne dedi? Yıl sonuna doğru çalışmalar bitecek dedi, verecek dedi. Şimdi on altı Ocak'a kadar meclis kapalı, yine aynı şey hikaye devam ediyor. Bu sefer ne diyecek biliyor musun? Çalışmalar yetişmedi seçimden sonra diyecek. Dolar ve euro tarihin en büyük şeyini kırdı, rekorunu. Biri otuz liraya geçti, biri otuz iki liraya geçti. Bu ülkenin sorunu terör falan değil. Dikkat edin, her seçim dönemi terör diyor hortlatıyorlar. Şey, şehit geliyor, bilmem ne geliyor. Ben İstanbul'da da yaşadım. Niye seçim dönemi asker ölüyor, polis ölüyor? Niye bombalar patlıyor? Seçim bitti mi olay bitiyor. Peki C H P terörle <laughs> işbirliği yapıyor diyor. İspatı var mı? Yok. Daha dün değil evvelsi gün Diyarbakır Milletvekili AK Parti'nin Ensarioğlu ne dedi? Dinlediniz mi? DEM Parti ile dedi yumuşama sürecine girer. Şimdi onlar görüşünce AK Parti'nin sözcüsü Bahçeli diyor ki partideki mecliste bulunan partilerle diyor AK Parti'nin veya bizim görüşmemiz normal. Ama C H P görüşünce terörle işbirliği yapıyor diyor. Davul zurnayla bunları kim karşıladı? Biz mi karşıladık?
Karşıladı. Kim karşıladı?
He?
Tayyip Erdoğan karşıladı.
Bravo. Peki çadır mahkemelerinde bunlara kim beraat ettirdi? iki bin on dokuzda Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkaran kim? Bunlar. Tayyip ne dedi? Benim haberim yok dedi. Bu ülkede bir kuş uçamaz sahibinin haberi olmadan. Uçabilir mi? Bugün emekli yedi bin beş yüz liraya mahkum olmuş işte. yedi bin beş yüz liradan AK Parti'ye oy veren Temmuz'a kadar inşallah hepsini keser de emeklinin, bu emekli buna oy vermez. Ben on üç bin lira alıyorum emekli olarak. Yeni zamla birlikte on sekiz on dokuz olacak.
Şimdi biz
Ben emekli olduğumda üç asgari ücret alıyordum. Dikkat edin. Şimdi asgari ücret on yedi bin. Ben kaç para almam lazım? Asgari ücretin altında kaldım. Ne oldu? Bu ülkede ne zaman bu insanlar günlük yaşamayı unutur da yarın düşünürse, Atatürk de eğer Atatürk'ün kıymetini bilirse, bir de çok önemlisi dinini bilirse, dinini bilmeyen, bilmeyen insanlar işte böyle din satanlar gelir. İlkokul mezunu FETÖ bunların hepsini kandırdı. Onlar da bizi kandırmaya devam eder. Nokta. Önce dinimizi bileceğiz, Atatürk'ün değerini bileceğiz, ırkımızı bileceğiz. Araplar bizim din kardeşimiz falan değil. Bitti.
Peki, teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Ya ben dolarım dolar hepsini geçtim. Sen beni biliyorsun o gün konuşmamdan da. Evet. Ya ben ne istiyorum biliyor musun kardeşim? Maddi manevi her türlü. Abi Recep Tayyip Erdoğan denilen başkanımızın şeyine C H P tarafı icabet etsin. Lütfen. Bak bunu yayınla. İcabet etsinler. Ne mitingi varsa abi, ne miting yapıyorsa. Çünkü onlar bizim büyüklerimiz, liderlerimiz. Biz onlara örnek alacağız. Doğru mudur? Doğru mu? Doğru. Soruyor herkese. He, biz öyle olması gerekiyor. Abi muhalefet tarafına da Recep Bey icabet etsin. Lütfen. Rica ediyorum.
Bir araya gelemiyorlar ki yani.
İşte hay bak ben ne ben ne diyorum abi? Bak benim ya anlam ya şimdi anlama gıtlığınız yok değil mi sizin hiçbirinizin? Bakın diyorum ki abi şimdi Filistin şeyi mi yapıyor Recep Bey veyahut da oğlu kimse? Miting yapıyor değil mi abi? Ya abi muhalefet buna lütfen, lütfen, lütfen rica ediyorum. İcabet etsin, gitsin oraya. Bakın niye gitsin biliyor musun? Ya bu siyasi politik siyasi şey değil. Abicim ya şimdi ya siyaset ta, an, ya ablacım yahu bakın Türkiye'de yapılıyor bu. Ya bugün de Tandoğan'da yarın şey var değil mi abi? Mitingi var pazar günü. Abicim lütfen ya Recep Başkan. Git abi birini yolla oraya. Anladın? Yani birisini yolla en azından oraya mitingde bulunsun. Gitsin orada görelim. Yani orada o görün o görünmez. Ama onu biz görürüz. Anladın mı abi? AK Partili olduğunu biliriz yani. Eşek değiliz hiçbirimiz. Bilinir yani o adam. Abi icabet etsin baksın. Tamam mı? Ne konuşuyor? Ne oluyor? Ha bu şey için değil ha bakın. Ee, yani birbirlerine karşı düşmanlık beslesinler anlamında değil. Ya ica geldi kardeşim, icabet etti. Geldi birisi ya. Ya bu abi ikilim ikilem nedir yani? Günah ya. Hay ha abi işte diyorum ben kalpten bunu istiyorum abi. Vatandaş olarak bunu istiyorum. Ha benim nacizane fikrim. Kuş beyinli fikrim. Tamam ben ortaokulu yirmi senede bitirdim. Ben bunu istiyorum abi. Gönlüm, kalbim bunu istiyor kardeşim. Tamam abicim. Bilmiyorum. Abi ben siyasi demiyorum ki kardeşim. Allah Allah. Yahu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hepinize soruyorum. Mitingine, adalet mitingine gitmeyen AK Partili vardıysa benim buradan eve gitmeme Allah nasip etmesin. AK Partili de vardı oradaki mitingde. Vardı kardeşim. AK Parti'ye oy verdiğini biliyor muyuz? Benim gibi yüzde altmış inşallah diyorsun. İnşallah senin Allah öldürsün. Kim diyorsa onu. Bak abi inşallah ben buradan gitmeme nasip olmasın dediğinde inşallah dedi birisi. İnşallah abi onu Allah alsın aramızdan. Kim? Evet sensin değil mi o? Ha diyene ha. Kimse artık onu diyen abi. Tamam abi. Bak abi. Aha buradayım abi. Gel abi. Kim oy veriyorsa abi ben böyle söylüyorum abi. Niyetim bu abi. Beni öldürme niyeti olan da abi buradan giderken şuradan beni gelip vurabilir kardeşim. Abi ben de diyorum ya kardeşim. Ha, gerek yoksa o zaman abi öyle şeylere de gerek yok. İnşallah. Yo ben duydum ben duydum. Bak ben içimden geleni söylüyorum. Kim konuştu kardeşim?
Ben de duydum da bilmiyorum.
Ha işte, ha işte evet. Bunu yayınla Allah Allah için bak ama. Bak bunu tamam mı abi? Bak şu şu konuştuklarımızın abi hepsini ha yayınla abi. Kardeşim benim gönlüm, kalbim diyor bunu. Ya yeter ya.
Yani ben size hak veriyorum, birlik beraberlik olunmalı abi ama olunmuyor.
Bu nedir? Ha.
Yani bunun olunmadığını gördük yıllardır.
Ya ben de diyorum ki benim canım kardeşim. Benim kendi kişisel görüşüm diyorum. Kişisel isteğim, kişisel niyetim, arzum, umudum, ümidim diyorum. Anladın mı kardeşim? Ha ya abi gidin ya. Ya ben de bugün diyorum ki kardeşim bak. Abi bak ünlüyü münlüyü bırak canım benim kardeşim. Ben ünlü olmak için burada bir şey söyleseydim. Benim geçen yayınım yayınlandığında yirmi beş milyon bana şey yapmış. Ben fenomenim şu anda. Cebimde kaç kuruş var abi? Abi şak ya lütfen ya kardeşim canım benim. Ben ümidimi söylüyorum. Ben umudumu söylüyorum.
Sen yorumunu yap.
Bütün Türkiye'nin umudunu, ümidini söylüyorum aslında.
Bütün
Bana o gün ne demişler biliyor musun kardeşim? AK Parti'ye meydan okudu. Bak AK Parti'ye oy verenlere meydan okudu. Hayır abi, AK Parti'ye meydan okumadım ben. Yaratılışa meydan okudum. Anladın mı kardeşim? Bak ben o gün ne dedim biliyor musun kardeşim? Yahu dedim abi devrim devrim. Bakın şey e, o gün de dedim bugün de diyorum. Kardeşim çok sağ ol, Allah razı olsun beni konuştu. Çünkü öyle büyük yerlere gidemiyoruz. İnşallah gideriz, oralarda da konuşuruz. Anladın mı? Ha. Abi ha duymuşlardır da biz gene aynı garibanız. Hepimiz. Anladın mı? Ben gariban İsmail'im. Arkamdan beni biri de vurur. Arkamdan bana şey de verirler. Efendime söyleyeyim çok çok da şey, şey yaparlar. Helal olsun amcama iyi konuştu da derler. Ama abi bu bana yeter zaten. Parası pulu bir tarafa. Geç.
İsmail abi artık olay partiler mevzusunu da geçti.
Boş ver. Ha.
Artık insanlar bir kurtarıcı beklemeye başladılar.
Ha.
Yani sağcı, solcu, AK Parti bu olay bunu aştı.
İşte benim kalbim de niyetim de bu benim canımı.
İnsanların tek derdi artık geçim, ekmek derdi oldu. Yani o gelmiş, bu gitmiş. İnsanlar bir kurtarıcı bekliyorlar resmen ya. Yani mucizeyi bekliyorlar insanlar. Ama bunu dile getirmeye korkuyorlar insanlar.
Neden liderler birbirine adım atmıyorlar kardeşim?
Niye? Çünkü benim rahatım bozulmasın. Aman benim ekmeğime dokunmasın diye. Yani insanlar bu korkularla yaşıyorlar. Ama bazı şeyleri de değiştirmek için insanların korkularının üstüne gitmesi gerekiyor. Bu korkularla bir yere varamayız yani.
Değişim nereden başlamalı biliyor musunuz? Bakın kardeşim bak abimin kardeşimin dediği gibi. Liderlerden başlamalı kardeşim. Onun için diyoruz. Kalbimden geçen, gönlümden geçen, tamam benim bu umudum, ümidim diye ondan diyorum. Abim ne diyor bak? Abi kurban oldum mu gözünü seveyim. Hepinize kurban olsun bu. Biz ben olayım önce. Ama abi yeter artık bu ya. Ya abi nedir yani? Ya Filistin mitingi diyoruz abi, tamam mı? Siyaseti sokuyoruz. Ya Filistin'de bebekler ölüyor abi. Bayan ölüyor, kadınlar ölüyor. Yani orada bir mücadele ediliyor. İsrail var. Ya buna neden C H P Filistin şey yapmasın, e, icabet etmesin? Abi siyasi tarafını bir yere koy. Onu onu köşeye, onu boş ver onu, geç onu. Siyasi zaten abi siyaset adam öldürür ya. Ya ben e, olmuyor mu kardeşim? Bugün ben diyorum ki mesela ben Recep Tayyip Erdoğan'ı istemiyorum. Bilmem ne diyorum abi. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ı tutan birisi diyor ki sen niye öyle konuştun lan, ben ağzım burnumu kırıyor.
Benim değil de kırılıyor mu? Kırılmıyor mu ya? Yaşanıyor. Ondan sonra oluyor. Efendime söyleyeyim gidiyor, sen niye AK Parti'ye oy verdin? Ya geçenlerde gene abi bir, birileri gene televizyona göstermedim abi. Bir yerde gene. Ya birisi birisini vurmuş. Ya abi siyaset diye birbirimizi vurur hale geldik ülkede ya. Ya abi yazıktır ya.
Bir şey değil mi? Diyeceğim hemen. Şeyi size istinaden diyorum. Ben hiçbiri sütten çıkmış ak kaşık değil. AK Parti hiç şey değil. Çok iyi yönleri de var ama çok yanlışları var. Çok yanlışları var. İyiliğine de bak başımızın üstüne. İyiliğini de görüyoruz. Mesela C H P. Onun da yanlış terörü desteklediğini eğer destekliyorsa başa gelemez. Gelemez. Destekliyorsa. Cumhuriyet Halk Partisi eski Halk Parti değil. En büyük milliyetçi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Gerçek olarak olması gerekiyor.
Olması lazım. Hayır, olması gerekir.
Atatürk öyle kurdu.
Öyle midir? Bak şimdi soru işareti.
Atatürk öyle kurdu.
Ha.
Bak altı ok. Nedir onların hepsinin tek tek anlamı var.
Milliyetçilik, halkçılık, evet.
Evet.
İç, milliyetçilik de var içinde.
Biz milliyetçilik en güzel milliyetçi.
Ama onlar milliyetçi mi acaba? Bak şimdi soru işareti çok büyük.
Ha. Ama AK Parti'nin de en sevmediğim yanı bu tarikatları çok destekliyor.
Abi
Hemşerim gel sen Artvinli. Tarikatları destekliyor. Mahvetti bizi tarikatlar.
Bir FETÖ'den kurt- kurtulduk şimdi o he şey, bunlar FETÖ'den daha beter.
FETÖ'den beter onlar.
Aynı FETÖ
Şimdi,
gözünü seveyim.
geliyor aynı.
şimdi ya biz biz Müslüman insanız, Türk'üz, Müslümanız elhamdülillah. Ama bu kadar Araplara düşkünlük ne? Yani Arap da insan, biz de ama o fark ediliyor, fark. Başka yerlerde yok mu aç olanlar? Türkiye'de yok mu? He. İsrail'i biz de şeyiz. Oradaki zulmü desteklemiyoruz.
Şimdi biz bir seçim yaptık. Bizler yönetenleri biz seçiyoruz. yüzde elli iki ile yakın zamanda bu düzene devam dedik.
Evet.
Ve oy verdik.
Ay dayanamadım yani, dayanamıyorum. Çok övmeyin çünkü hiçbir tarafı övmeyin. Kimse bir, bir, bir tanesi dört dörtlük değil. Ne AK Parti ne C H P, hiçbiri dört dörtlük.
Bütün vatandaşlar dertli, AK Partili de dertli, C H P'li de dertli, herkes dertli yani.
Teşekkür ediyorum. Ablam var mı başka eklemek istediğiniz?
Ya eklemek istediğim ne diyeyim ben şimdi, ha şimdi seçimler var tekrar.
Siz oyunuzu kime verdiniz geçtiğimiz seçimde, yani söylemek isterseniz?
Ben AK Parti'ye oyumu verdim. Yıllar önce verdim ama bundan önce ne yapayım, koalisyon kurulacak beraber bir şeye verdim. C H P'ye verdim. Çünkü neden? C H P'de aman aman C H P gelsin başa. Değişim için verdim. Bunların değişimi siz olmuyor. Değişim yani değişim kim gelirse gelsin bir değişim şart. Değişsin, güzel idare edemeyen ondan sonra AK Parti yine alsın. Ya bu millete bu, bu zihniyetten bu kurtaramıyorum ya. Takmışlar AK Parti'ye, takmışlar C sola.
Daha önce oy verdiğiniz için pişmanlık duyuyor musunuz?
<laughs> Ya ben hiçbir şeyden pişman olmam. O zamanki aklım öyleydi, öyle şey. Kendimi eleştiremem. Doğru gördüm, doğru ona verdim. İki verdim bak, AK Parti'ye de verdim. Ben fanatik değilim. Ben Atatürkçüyüm, inançlıyım ama milliyetçiyim. En güzeli vatanımı, ülkemi, insanımı seviyorum. Milliyetçiyim.